Amerikan eski başkanı Donald Trump'ın destekçilerinin Joe Biden'ın iki bin yirmi seçimi zaferini onaylayacağı, onaylanacağı gün e, oturumu engellemek amacıyla, hatırlayacaksınız çok acayip görüntülerdi. Kongre baskını yapmaları altı Ocak tarihinde. altı Ocak saldırısına dair yargı süreci devam ediyor. Baskının iki zanlısı on beş ve on yedi yıl hapis cezalarına çarptırıldı. Ali Çınar Amerika'da bizi bekliyor. Ee, hemen önce soralım, bu karar Trump'ın başını ağrıtır mı?
Öncelikle iyi yayınlar Mehmet Akif. Tabii do, dolaylı ağrıtabilir ama direkt olarak ağrıtmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü Amerikan Kongre baskınını yapan gruplardan bir tanesiydi Proud Boys ve Trump taraftarları olduğu biliniyor. Ve yüze yakın Proud Boys üyesi kongre baskınında aktif rol oynamıştı. Ve liderlerinden Joe Biggs kongre baskını davasında on yedi yıl hapis cezası verildi. Aslında bu saldırıyla ilgili davada verilen en ağır mahkumiyet cezalarından biri de olduğunu söyleyebiliriz.
Bekleniyor muydu on beş yıl, on yedi yıl yani ceza alabilecekleri?
Aslında, aslında Mehmet Akif savcılar otuz üç yıl ceza almasını talep etmişti. E, ama on yedi yıla hakim karar verdi. O nedenle e, bu tarzda e, açıkçası cezaların on ile on beş yıl, yirmi yıl arasını olması bekleniyordu. O nedenle bir sürpriz yok. Tabii bu suçlamalarda tehdit, kolluk kuvvetlerine müdahale, devlet kurumlarına karşı isyan girişimi gibi birçok suçtan mahkum olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde yine Biggs ile yargılanan ve on beş yıl hapis cezası alan Reh de bu duruşmada açıkçası suçlandı ve hüküm giydiğini belirtebiliriz. Ama senin soruna gelirsek Mehmet Akif, yani Donald Trump buradan direkt olarak bir açıkçası zarar görmez ama dolaylı olarak belki görebilir. Zira hatırlanacağı üzere Washington D C'de federal mahkemeye giderek de e, kongre baskını ve seçime müdahale konusunda da e, bir e, şu anda davası var. Toplam eski başkan Donald Trump'ın dört tane davası devam ediyor. En son Georgia'daki davaya gitmişti. Hatta e, saldırı fotoğrafı.
Onu soracağım oradaki gelişme ne diye de, bu on beş yılla on yedi yıl ceza aldılar ya, yatarı nedir onun?
E, tabii e, Amerikan ordusunda görev yapmış Biggs ve birçok Amerikan ordusunda e, görev yapan e, bu tarzda açıkçası kongre baskında birçok var. Emekli polis, emekli asker. E, o nedenle e, şu anda tabii hukuki sürece baktığımızda tam on yedi yıl olmasa da e, en az yedi sekiz yıl yatması bekleniyor. İyi hallerinden e, bazı e, indirimler olma ihtimali var ama dediğim gibi en ağır mahkumiyet cezası olduğunu söyleyebilirim Mehmet Akif.
Peki Trump'ın Georgia eyaletindeki davasıyla ilgili bir gelişme var mı?
Devam ediyor. Dediğim gibi dört tane dava var eski başkan Donald Trump'la ilgili. Georgia'daki mahkeme süreci devam ediyor. Bundan sonra avukatların itirazları, savcıların hakimle olan irtibatları olmak üzere gelecek aylarda bunun devamı olacak ama eski başkan Donald Trump'ın ikinci duruşmaya katılması beklenmiyor. Avukatları temsil edecekler. Tabii ki seçim sürecine de giriyoruz Mehmet Akif. Yani Kasım'dan sonra Cumhuriyetçi Parti'de ön e, partideki e, adayların seçimleri olacak önemli kritik eyaletlerde ve şu anda tüm eyaletlerde eski başkan Donald Trump'ın dört davaya rağmen önde olduğunu, farkın yüzde yirminin üzerinde olduğunu ikinci adaya mukayeseyle, o nedenle çok enteresan iki bin yirmi dört başkanlık seçim sürecine giriyoruz.